Herkese selamlar dostlar. Ben Serkan, Slot Alfa kanalıma hoş geldiniz. Dostlar on bin T L kasamız var. Sweet Bonanza bine geldik. Yüksek bir kasayla geldim bugün. Katlamaya çalışacağız. Normal spinle başlayacağım. Şöyle üçe bölelim kasamızı en azından. üç bin. Gel bakalım. İyi seyirler. Bana bol şanslar. Umarım istediğimiz gibi bir katlama olur. Hadi bakalım. Dostlar normalde böyle yüksek bir kasayla süper spinle de başlanabilir. Fakat ben normalle başlıyorum. Kasamız iyi bir yerlere gelirse de tabi süperle devam ediyoruz. Devam et oğlum. Biraz boş geçti. Bakalım son spinlerde şeyler yapabilir. on üç. Yeşil var mı yeşil? Harikasın. Harikasın oğlum. Devam et. Var mı devamı? Çok güzelsin. Aldık buradan, aldık. yirmi beş hatta otuz bini var buranın. Nice. Tekte üç bine. Yalnız yüz x var ya. Normal spinde bin x etkisi yapıyor dostlar. Harikasın. Bir tık düşürdüm. Güzel bir ödeme aldık. Başlar başlamaz. Hadi bakalım daha neler bekliyor. Normalde böyle hızlı başladığını sevmem. Hızlı da sönüyoruz. Bakalım çok sürürse bizi kaçar gideriz. dört gündür oyuna girmiyoruz. Güzel bir kazanç aldık geçen üç bine. Biraz kendimi tuttum. Harika başladık, harika devam eder umarım. Son üç. Tamam. Gerçek yüzünü gösterdi şimdi. Sıkıntı yok. iki bin altı yüz ödedi. Nasıl yapalım? Biraz arttıracağım. beş iyi ya. Rahat rahat satın alırız artık. Sizler nasılsınız dostlar? İyisinizdir umarım. Beni soracak olursanız teşekkür ederim. Erikler. Sular, karpuzlar harikasın. Çarpan var mı? Akla yine güzel de çarpan yok. Yalnız sıralı sıralı indiriyor bakalım.
Kendini öder ya bu el. Daha altı spinimiz var. bin iki yüz ödedi bile. Ekranlar fena yalnız. Karpuz da kaldı. Güzel. altı sekiz yüz. Bağlantı. Ne oldu? Çarpanlara baksana. Ya yüksek kasayla girdim mi de. Şimdi bunu normalde bu çarpanları nerede görüyoruz? altı yüz, sekiz yüz. O civarlarda atıyor. Büyük ihtimalle kasanın oran orantısıyla alakalı bir durum bence. otuz sekiz bini gösterdi bize. Çok hızlı geldik. Umarım nazar değmez. sekizlik alalım ya. Var zaten. Hadi bakalım. Daha hala normal spin bitmiş değil. Hani çok kötü ödemeye başlasa direkt süper spin'e geçerim, ufaktan başlarız ama hala burada potansiyel var dostlar. Bak bin x patlar mı? Patlamaz. Az önceki ekrana bir bin x gelseydi ne olurdu? O zaman tek elde kaçar giderdik. Son spin. Evet. Bahsettiğim olay bu. Şimdi oyun bir kere ödedi dostlar. Bizi düşürmeye çalışıyor şu an ufaktan. Süper'e gidelim mi? Oyunun şeklini değiştirelim bir on binlik. Gel bakalım. Yine üçe bölmüş oluruz. Hadi bakalım. Uzatmamız var. Haydi oğlum şöyle morlara bak. altı altı yedi gösteriyor. Kaliteli sembol. Patlatalım onları. Süperdeyiz zaten. Bir tane de bin x. Hızlı bir şekilde kaçalım. Çarpanlara bak. elli x de aslında çok da iyi değil de. Gelecekse bin x abi. Her türlü zaten beş katı veriyoruz. Şuna bak. seksen üç lira ödedi. Biliyorum başıma geleceği biliyorum abi. Gel bakalım. otuz sekiz bini gördükten sonra şu an kasayı altıya kadar düşürdü. İşte burada bir patlama yaparsa yapar dostlar. Yapmazsa zaten bu kasa erir. on bin. Hatta senin kaybın otuz sekiz bin şu anda. Kaçmadığın için otuz sekiz bin. Ya bu da size canlı örnek olsun. Kendime de aslında. İradeni koruyacaksın. Yoksa illaki on kere satın al. İlla birinde çok güzel bir kazanç veriyor.
yedi buçuğa patladı bin x. Beklediğim bin x ama yedi buçuğa değil be. on dört binimiz var. Süreceğiz bir tık. Bundan alalım. En azından bin x'i gösterdi. Hakkımızı da orada kullandık. Şimdi güzel bir takla yapar. Çarpan atmaz. Devam etmen lazım. Uzatma var yine. Geliyor güzel. Fena durmuyor ekran. Devam et oğlum. Abiler de geliyor. beş çarpanımız, çarpanla bura beş bini var ya buranın. Aynen. Daha on bir spinimiz var. Hadi bakalım. Uzatma mı gelecek? Gelmesin. Gelmesin. Çarpan gelsin. O yapsın. Daha sekiz spinimiz var oğlum. Hadi artık. on binden fazla ödeyecekmiş gibi duruyordu başta da. Şu anda bak hala sekiz bindeyiz. beş spin kaldı. Tam müdahale mi etseydik? Son spin. İşte Sweet Bonanza'nın gerçek yüzü bu işte. dokuz binlik gel. Bir tık düşürdüm. Sürekli on on on. Hoş olmuyor ya. Aynı yerden almak. Ya bin x geliyor madem. Niye dokuza patlıyorsun ya? Kafayı yiyeceğim. Ya bizim belimiz nerede kırıldı? on bine seksen üç ödediğinde bu iş sıkıntıya girdi. Tamam devam et buraya. dört buçuk geldi. on sekiz gel. Şuraya düşüre gidelim bakalım. Yine iyi ödedi. Fena ödemedi.
Ya buralar var ya. Buralar çok önemli. Burayı öderse otuz sekiz bin bandının ya eminim ki üzerine çıkaracak ya. Ha, ödemezse de eminim ki sıfırla döneriz buradan. Bir kere daha bir patlama yapması lazım. Zaten iki seçeneğimiz var ya. üç. Önceden çok atardı bin x buraya. sekiz bine, yedi bine. Acayip bin x yakalıyorduk. Bu ekran güzel ama. Devam et oğlum. Harikasın. Elma. Hadi be. Yok mu kalplerimiz? Yok mu kalplerimiz? Ne ödedi? yedi yüz ödedi. yedi yüz. Gel tekrardan ona döneceğiz. Normalden mi alsaydık? Eyvah eyvah. Yap bir şeyler. Devam et oğlum. Erik. Erik. Harikasın. Ne dizdin lan? Harikasın. yüz altmış beş bin. Koydu çocuğu, koydu. Oh be. Beklediğimizi yaptı sonunda. Heh şöyle be. Güzel. Yapsana morları da yapsana. Nice oğlum, nice. yüz altmış beş bin, on bin kasayla geldik dostlar. Hatta yüz yetmiş bini gördük. Son spinlerimiz. Hadi yavrum. Rekor mu geliyor? Yani küçük kasayla oynuyoruz genelde. Bilenler bilir. Yüksek kasayla da orantılı bir kar elde ettik. Otelde yüz yetmiş beş oldu. Güzel. Daha fazla devam etmem. Bugün farm bile atmaya gerek yok dostlar. yüz yetmiş beş bin beş yüz. Harika bir katlama oldu on bine. Dostlar buraya kadar izleyip videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıya oynadığım sitenin linkini bırakacağım. Linklerden X'te. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.